Present Continuous ve Simple Present Tense Future, yani gelecek anlamında kullanıldığı yerler. Present Continuous Tense'le isterseniz başlayalım. Present Continuous Tense'i biz şu andaki zaman olarak öğrenmiştik. Yani mesela I'm going to school, okula gidiyorum. What is he doing now? O şimdi ne yapıyor? Where are they going? Şeklinde yapıyorduk. Yani mesela I am flying ne yapıyorduk? Present Continuous Tense'de şimdiki yaptığımız olayları anlatırken kullanmaktayız. Şimdiki konumuzda ise Present Continuous Tense'in gelecek anlamında kullanımı. Yani bunu Türkçe'de de yapmaktayız. Mesela yarın İstanbul'a gidiyorum diyoruz, değil mi? Normalde gidiyorum orada nedir? Şimdiki zamandır ama yarın zaman ifadesiyle ne olmuş oluyor bu? Gelecek zaman olmuş oluyor. Yani İngilizce'de de aynı şekilde Present Continuous Tense kullanarak biz ne yapabiliriz? Ee, gelecek zaman oluşturabiliriz. Mesela I am flying to Istanbul tonight. Bu gece İstanbul'a uçuyorum. Değil mi? Yani burada aslında şu anda yaptığım bir şeyden bahsetmiyorum. Gelecekte yapacağım bir şeyden bahsediyorum. Ve ne yapıyorum? Present Continuous Tense kullanarak bunu gerçekleştiriyorum. Tabi Present Continuous Tense'i future anlamı kullanmam için öncelikle bir definite plan dediğim, yani kesinleşmiş bir planımın olması lazım. Yani diğer mesela tahmini durumlarda ne yapamam? Gelecek zaman, şimdi Present Continuous Tense'i gelecek zaman anlamında kullanamam. Yani mesela she is crying a lot. O çok ağlıyor. Burada gelecek yani ağlayacak anlamında ne yapamam? Kullanamam. Veya they are enjoying the party. Onlar partiden hoşlanacak anlamında ne yapamam? Kullanamam. Niye? Çünkü burada bir tahmini durum var. Ağlaması da, işte hoşlanması da kesinleşmiş şeyler değildir. Bunlarda ne kullanacağım ben? Ya she will diyeceğim, değil mi? She will cry veya she is going to cry. Yani burada tahminden bahsettiğim için ne yapabilirim? Bunları will ya da is going to kullanabilirim. Ama bunların yerine, yani present continuous tense kullanabilmem için ne yapmam lazım? Belli bir planın elimde olması lazım. Mesela bu gece İstanbul'a uçuyorum, değil mi? Burada ne vardı? Kesinleşmiştir artık. Belki biletini aldım veya kararını verdim. Bir şekilde gideceğim. Yani burada I am flying to Istanbul tonight. Bu gece İstanbul'a gideceğim diyebiliriz. Tabi bunu geri zamanda söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Mesela burada I will fly to Istanbul veya I am going to fly to Istanbul tonight. Eğer kesinleşmiş bir şey, biletini falan aldıysam going to kalıbını kullanırız. Ne deriz? I am going to, değil mi? I am going to fly to Istanbul, değil mi? İstanbul'a uçacağım. Gelecek zaman. Aynı anlamı biz I am flying diyerek de verebiliriz. Yani present continuous tense'de de verebiliriz. Mesela they are going there tomorrow night. Yarın gece oraya gidiyorlar. Buradaki anlamı ne? Şu anda değil, gelecekteki bir şey. Mesela Ann isn't coming to school on Monday. Ann pazartesi günü ne yapacak? Okula gelmiyor. Ne var burada? Gelecek anlamı var. Mesela Alice is going to doctor next week. Gelecek hafta Alice ne yapacak? Doktora gidiyor. Değil mi? When are they meeting? Onlar ne zaman Buluşuyorlar değil mi? Burada yine geleceğe ait bir planlanmış bir şey var. Veya are we meeting John tomorrow? Yarın John'la buluşuyoruz mu? Görüşüyoruz mu? Burada yine ne var? Mesela I am not going out this evening. Bu akşam dışarı çıkmıyorum. Veya what are you doing tomorrow morning? Yarın sabah ne yapıyorsun? What courses are you taking this year? Bu yıl hangi kursları, hangi dersleri alıyorsun? Yani burada her ne kadar alıyor, yapıyor, şimdiki zaman ekini kullansak da anlam olarak ne var? Gelecek zaman anlamı var ve bu gelecek zaman anlamı bize genelde ne sağlıyor? Şu zaman ifadeleri gibi, tonight gibi, işte tomorrow night, on Monday, değil mi? Gelecekteki bir gün, next week, değil mi? Tomorrow. Bu yapılar ne yapıyor bize? Olayın gelecekte olduğunu bir şekilde hissettiriyor ve burada ne yapabiliyoruz? Present continuous tense kullanabiliyoruz. Ve en önemli nokta ne? Planlanmış olaylarda kullanabiliyoruz. Eğer planlanmış olayımız yok, tahmin şeylerden bahsediyorsak burada she's crying a lot veya they are enjoying the party'yi gelecek anlamında ne yapamayız? Kullanamayız. Bunların yerine ne kullanacağız? She will ya da she is going to cry. Biz sadece definite plans'te, yani kesinleşmiş planlarda present continuous tense'i gelecek anlamında kullanabilmekteyiz. Simple present tense'e bir bakalım. Simple present tense de geniş zamandır, değil mi? Geniş zamandır. Yani mesela I go to school every day, değil mi? Go to school, değil mi? Every day dedik, değil mi? Her gün okula giderim. Neydi bu? İşte her gün yaptığım, genellikle yaptığım, sık sık yaptığım olayları anlatırken kullandığımız zamandı. Yani yaparım, ederim. İşte her gün sabah erken kalkarım. I wake up early in the morning. Sabahları erken kalkarım gibi geniş zamandı. Geniş zaman da bazı durumlarda gelecek zaman anlamı verebilmektedir. Mesela e, diyelim ki yarınki tren hakkında konuşuyoruz. Ne deriz? The train leaves at nine. Tren yarın, mesela bu yarınki tren hakkında saat dokuzda ayrılır. Yani dokuzda çıkacak yola. Yola saat dokuzda çıkacak. Burada ne yapıyoruz biz? Geniş zaman, yani the train leaves'i kullanıyoruz. Buradaki e, püf noktası nedir? Bir olayın timetable, schedule'a göre olması. Yani timetable nedir? Bir zaman çizelgesi. Genelde ne olur bu işte otobüs, tren, uçak tarifelerinde olur değil mi? Okul ders saatlerinin başlaması. Bunlar neye göredir? Bir zaman çizelgesine göredir. Veya schedule dediğimizde de bir plan. Yani plan dediğimiz burada belli saatlere ayrılmış, belli bir e, şeyi olan, e, süreci olan veya belli bir başlama veya bitiş tarihi olan olaylarda kullanırız simple present tense. Yani present continuous tense'den farklı. Present continuous neydi? Biraz personal, yani kişisel, kişisel planlar, değil mi? Yani kişinin kendine göre e, karar verdiği olay. Yani burada ne var? Genel, yani bir şeye göre, bir çizelgeye göre, bir e, zaman çizelgesine göre verilmiş karar. Burada bir kişisel değil, daha çok e, olan. Mesela trenin saat dokuzda çıkması kişisel bir şey değildir. Nedir? Bu belli bir çizelgeye göredir. Ve aynı şekilde mesela the concert starts at seven thirty demiş, değil mi? Konser saat yedi otuzda başlar. Nedir bu? Bir e, konserin saat yedi otuzda başlayacağına dair bir şeydir. Burada ne vardır yine? Bir kişisel bir şey yoktur. Bu konserin başlaması bir programa da göre bir şeydir yani.
Yani mesela yarınki konser hakkında konuşuyorsunuz. Ne der arkadaşınız? The concert starts at seven thirty. Yani yarınki konser yedi buçukta başlar, başlayacak anlamı vermekte. Yani burada ne vardır? Bir gelecek zaman anlamı vardır işte. My plane arrives at eight forty-five. Uçağım saat sekiz kırk beşte varır. Değil mi? Varacak anlamında. The semester ends in two weeks. Bu semester, bu dönem iki hafta içinde biter, bitecek. Yani ne var? Yine burada bir plana, bir schedule'a göre olay vardır. The Fenerbahçe and Galatasaray match, yani Fenerbahçe Galatasaray maçı starts at seven, saat yedide başlar. Başlayacak değil mi? Veya the museum doesn't open on Sunday. Müze pazar günü açılmayacak değil mi? Pazarlar açılmayacak, açılmaz. Doesn't open. Veya the mall closes at ten. Alışveriş merkezi saat onda kapanır. Diyerek ne yapmış oluyoruz? Genel bir timetable'a veya bir plana, bir zaman çizelgesine göre olayların gelecek zaman anlamını vermekteyiz. Yani daha önce dediğim gibi present continuous tense biraz daha kişiseldir, kişisel olayları anlatırken. Time, present simple present tense ise genel e, çizelgeye göre yapılmış olayları anlatırken gelecek anlamında kullanmaktayız.